Selamun aleyküm değerli takipçilerimiz. Ablamın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Bizi sorarsanız iyiyiz. Ayağım uyuştu. Ablamın videosunu ben açtım. Çünkü onun işi var. Aa, ayağım uyuştu. Dedim aba videosu yok idi. Dedim aba ben sana çekeyim bir de ne yapalım dolaşalım ortalığı.
Anne.
Ama ayağım çok uyuştu. Oo.
Şimdi şap, şap diye düştüm yere.
Ha?
Şap diye düştüm yere.
Çok kötü ayağım. Sizler neler yapıyorsunuz canlar? Biz de bugün buralarda bakın havalar böyle. Aa, abamınkinden döndürülmüyor. Ha. Şöyle göstereyim size.
Benimkinden de daha döndürülmüyor.
Döndürülmüyor mu? Şöyle yaylalar sisli, puslu. Biliyorsunuz yaylaya gittik. Biraz siseledi. Ee, biraz ıslandık ama çok güzeldi. Yani abam da içeride. Aba az gel. Abamın kanalını ele geçirdim. Benim kanalımda da söyledim ama bugün bayağı bir rahatsızım. Hastayım canlar. Midem bulanıyor. Erdoğan, Beyim, Musti. Hepimiz bu gece onlar lavaboda kaldılar. Ben de aşağıda annemin evinde aynı şekildeyim. Midem çok kötü. E, uykusuzluk mu diyorum ya, yapay beni böyle. Üşüttük mü? Bu salgınmış bu mide bulantısı. E, kusma, ishal. Salgınmış. Nedir ben de vallahi anlamadım. Oy, bu videosunun ablamın peşine, videonun peşine şey e, yaylada o da çekti videoyu, onları ekleyeceğiz. E, yayla şenluğ, şenluğuna gittik kaya başına. Orada da abam çekim yaptıydı. Onlar da bunun peşine eklerik. İzlersiniz. Umarım beğenirsiniz. Videoları beğenmeyi unutmayalım canlar. Abam da geldi işte burada. İşte bu kadar.
Merhaba canlar, yemek koydum üstüne. Duydum.
Yemek koydum ocağa, bakır kazanlarında. E kız seni severim de yaylanın yollarında. Huy huy huy.
Sen yakala sahnede açarsın.
Ha böyle var ya, babamın kanalına geliyor böyle gügüm dibi çalmak. Nostalji şarkılar söylemek değil mi kız?
Aynen öyle canlar. Buradan da tekrar selamünaleyküm. Herkese hayırlı günler. Kanalımıza tekrardan hoş geldiniz.
Sefalar getirdiniz.
Bugün ne yapıyoruz biz?
Hiçbir şey yapmıyorum.
Bugün hastalarımız var. <laughs> Gazilerimiz var bugün. Oy, Mustafa hasta, Erdoğan hasta, Fulli hasta. Bu akşam annem de geldi uykusuz. Kız abi ne bilecek?
Ondan sonra
Tutabilirim ben bunu. Kolum titriyor.
ben de içeri ne yaptım?
Ne yaptın?
Çorba bir, bir şey, mercimek çorbası koydum üstüne.
Uya sakın deme Bahadır.
Ondan sonra et kavuracağım, onu koydum, doğradım. Ha şimdi Filiz'in kanalında onu doğrardım. Ee, ben daha şimdi şey yaptım. Hmm, kendi kanalıma şimdi konuşuyorum. Yeni koydum üstüne, yıkadım etimi koydum. Çok şükür.
Sebahat'la Melahat.
Rabbim olmayanlara da versin inşallah.
Anca konuşmaya kavuşturuyor.
Onu da diyelim. Heh. Böyle canlar, iş güç. Şimdi ne yapacağım?
Şimdi ben gideyim av yana.
He.
Alayım buradan bir elma.
Hı.
Ay midem çok bulanıyor kız.
Kız elmayı gerçekten ha, elma mide bulantısına iyidir.
Onun için aşağıda adam dedi bak ki, adam değil kim dedi bak kız. Aşağıda birisi dedi bak ki, ha Murat'ın bakkalında bir uşak. Abla midem bulanıysa yeşil elma ye dedi.
Ha orası dolu yeşil oğlum.
Ama ben iki gündür karnım ne oldu gördüm da tulum. Ben bir şey olacağım belliydi yani. Horonlarım mı nazar aldı acaba ya kız?
E kız ben ne bileyim.
Koyun bana nazar boncuğu okuyun ben.
E sen horon ettin, nazar aldın da bu içerideki adama ne oldu? Bu horon da etmedi. <laughs>
Erdoğan zaten hasta. Erdoğan buraya geleli bakma çaktım ayrık da bu korona mahvetti onu, ikinci korona hiç düzelemiyor kocacığım ya.
Evet.
Orada bir çanta şeysi var. Bir çanta. İlacı var adamın. Niye bilmiyorum.
Anne, hastalar biz hastayken bize ne dediyse e, şimdi de biz onlara diyeceğiz. Ye yemeğini ye ye.
Eh.
Değil mi? Evet yemek yemek lazım da yanılmayız Zeynep. Ne yapalım? Gidelim alo yana. Ama senin gelme ihtimalin var mı? Yok.
Niye gelemem çünkü yemeğim üstünde. Geleyim mi ama?
Ama ki abını tutamıyorum. Yanmasa gel.
Artık sen o zaman geç, ben kısayım alttan diye.
Ee, Zeynep abatar gözü var aşkım.
Aynı telefondan babada da var. O babanın telefonunun aynı.
Ha buraya abam kömürlerini almış. Göstereyim size. Şöyle eniştem kömür yolladı. Arabalan. Şöyle canlar bakın. iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi dört, kırk çuval.
Benim bakalım çubuk geçirsin ha. Dört tane.
He. kırk çuval kömür, kömür neredeyse yedi milyar.
Neyse diye yedi milyarda geçiyor.
Geçti mi? Evet.
kırk tane mi?
Ama kışın şimdi daha fazla olacak.
Vallahi. Onun için erkenden aldılar. He. Abiler tutalım.
E, görmüyorum seni ben.
Oo, ben görüyorum ben beni.
İyi gör.
Zeynep çubuk sağa şey öter. Basar.
Geçer.
Bak he geçer. Basar da nereden çıktı? Baba bunları iyi mi?
Tavuk yarı ya bu taraflara Filiz korkarım kanat bir şey olur diye. Arkadaşlar tavuk kanatı sığır öldürüyor. Hayvan yani öldürüyor.
Abi ben çevirelim mi? Dur.
İşte çeviremedim. Heh.
Zeynep gözüne geçer ha. Ama sap var mıydı bugün ahırı?
Yok da almadı.
Avren alalım bir kucak, gel gel.
Sabah aldım birazcık, attım.
Gel.
Akşamlık yok.
Gel. Önce elma mı alalım? Önce elma alalım. Abi midemi belki rahat eder ya. Ho ya bunlara bak kız. Töttürü kuş. Tütük kuş. Ha bunlar yana ya. Bunu kavuruyorsun. Ha bu da yana. İnşallah bir akşam kavuralım da.
Kız zehirlenir miyim? Ne bileyim ben korkarım.
E kız ha bunun için deli oluyor. Niye zehirleniyor?
İşte yap ya ben bir şey demeyeyim de hiç yapmadım ya korkarım. Hani birinde denesem yerken belki. Ama deneyebilirim.
Abi incirleri görüyor musun, incirleri bu sene?
Sıkıntı yok.
Bağ yaptıklarını,
Sana incirler vermedi sana.
bağ yaptıklarını görüyor musun? Bu sene yok. Geçen sene beş tane ya değil.
Sabah gene baktım orada şeyi. İncirim suyun yanındakine ama yok. İnan gözleştirme ama yok.
Küçük alayım ama yiyemezsem.
Küçüğünü yiye şey yapamazsın ki ama o güzel değil. Al irilerinden al.
Kız yok onun yazık edeceğim.
Al Erdoğan da belki yer birkaç tane al Filiz.
Oo. Çok fena midem bulanıyor.
Oh.
Hocam yer mi?
Al birkaç tane belki çocuklar yer. Yiyen yesin.
Çocuklar abi hangi dişinden yiyecek kızım? Hah.
Her yer kupkuru oldu. Adına kum oldu. Baksanıza karşı taraflar.
Olayım güzelim mi? O ne kadar kaşları kara gurgur.
<laughs> Kız Allah burayı kendini deli.
Gölgeye vurmasam kendim var ya bu dünyada yaşayamam. Aşağısını görüyorum, aşağısına yana yürüyorum. Oraya gidiyorum, uşaklarım kalıyor yüzüstü, oraya acıyorum. Buraya geliyorum, onlar da aklım kalıyor. Kafam aynı oldu deli, deli kazanı gibi.
Sen uyan bir yana bir daha üst kat ne zaman sana bir kahve içecek?
Nerede?
Ya üst katta.
Ha şimdi hiç düşmeyelim abi.
Yok bu akşam sen gidemezsin da. <laughs> Bu akşam zaten dedim ya gaziler var. Arkadaşlar ben üst katta dedim size gene daha önce. Altta Filiz yatay, bir de benim şey Mustafa'cımlar. Ortanca oğlan. Arka tarafta onlar yatarlar oturma odasında. Ben akşam çıktım şimdi zaten Filiz aşağı gitti. Ben eve üst kata on iki geçerdi yani on iki geçer çıktım. Çocukların uyumasını bekledim. Erdoğan kaldı onlarla bile ben üst kata çıktım. Aradan bir yarım saat geçmedi Mustafa aradı beni, anne ben ölüyorum midem bulanıyor. Aşağıya geldim inan çocuk Gerçekten mahvolmuş.
Ama hangi arkadaşlarım izine geldiyse Medical Park'ı bu sene zengin ettik. Herkes e, uşaklarımdan dışarıda. Herkes ishal kusmuş. Bu ne haldır ya?
Yani. Ya işte dedim sana Filiz, hava değişimi mesela oranın suyu farklı, buranınki farklı. Teyzeciğim sakın kesme aşkım. Aa, yapma ama. Ama dökülecek dışarı paşam.
Neyi kesiyor?
Kömürlerin çuvalların.
Oo Zeynep Naim sakın yapma.
Kes, kesme kuzucuğum.
Tamam tamam.
Kesme aşkım benim.
Baba burayı aldım ya.
He?
Ben bunu bıraktım ki bunda mısır öldü diye.
Uy.
Yok yok.
Hani biz bugün şuna dedik mi almışsın birkaç tane diye.
Ne yapacak?
Haşlarlık dedin ya.
Yok kız bırak. O iyi ki.
Uy. Ha ne oradan kopartırım gene bitiyor. Allah'ını seversen bak. Tiken abi bir tiken arkadaşlar.
He kızım.
Eşim de diyor bana ki Melih de gittin de nereye gittin ki Hüseyin.
Kim geldi?
Gelirim Nurcan.
Gelsin buraya.
Gelmez.
Ya, yok kapat da gelsin buraya.
Canlar amcamın gelini geldi. Abi benim aşağı tarafta oturan. Sabah aradı ki yumurtam var mı dedim Melek abla dedi. Koştu konduracakmışlar. Dedim kızım ben de verdim dedim. Şu an abin istedim. Genelde üç beş çift var, yalan yok. Da yanındaki bir arkadaşı istedi eşimin. Yolladım da. Dört tane üç dedim aldım dedim buna. Olsun Melek abla dedi bana. Bunlar açtı geldi, onları verdim arkadaşı. O amcamın gelini. Onun için videoyu kapattım. Filiz de burada bakın yallık koparttı ya.
Bağ yaparım. Ha böyle incelerinden alıyoruz canlar. Şöyle elimizle küçücüklerde. Ha bu alttan geçiriyoruz. Ha böyle.
Heh.
Ha böyle bunu ha böyle. Sonra bu ha bu elimdekini ha bu altına sokarım.
Araya sıkıştırdı.
Aha. Bir tane daha yapalım. Bir tane daha.
Bunlar da hep kopacaklar.
Vallahi buradan ben her akşam alırım bir bucak. Kız bana bir şeyle batay.
Ta arkandaki ot var ya. Bak ha yukarıda ha Filiz yeşil ot. Onun kurusu.
Uuu ağır ha. Diyelim osuruk kokayırım.
Kız olsun.
Biri beni osuruyor. Vallahi ha bak osuran böceği ama dolu abra folu var folu. Uy baksana.
Allah ceza.
Üf. Zehirledi beni galiba. Kız hep bir şeyle yapıştı bu.
O tohum var ha onun ya.
Neyse sen beni seçiyorsun. Üf.
Kapının önüne geldi mi seçer.
Ne fena koktu kız. Onun da işi o osuruk böceği osurdu bile.
Filiz ne yapalım abi sizinkilere kız?
Ne?
Bunlar bir şey yemeyle ne yapacağım? Bundan darlanıyorum.
Ben şimdi gideceğim oraya. Oraya da bir kafa sokacağım dur. Yemeği de abi Erdoğan kadar adama ne yapacağım? kırk tane saydık ona yemeyeceğim diye. Ne yapayım bunu ben? Bunu da yakal onu takı yedirecek halım yok. Kız!
Ya aşkım benim.
Oh.
<laughs> Teyze kurban olsun sana. Pamuk kızım.
Teyze, ıslatacağım seni.
Ha yavrum. Islat aşkım.
Bunları inek yemeyeceğim şunları. Bunlar pisot diyoruz buna, pisot. Bunları eskiden böyle yapardık. Şöyle ondan sonra buradan alırdık. Neyse ben buradan alayım ama göstereyim size. Dur. Abi incecik buradan. Ondan sonra bir daha bu. Ha buradan bağlardık değil mi abi? Yanlış mı yok?
Bunu almana gerek yok da tepesinden ayrıysın, bağlaysın.
Öyle beceremedim. Aha.
Ama bunlar bunlar hasil şimdi. Bunlara çok gerek yok da ha. Kumul mu yaparsın?
Ha böyle kumul yapardık bunları.
<laughs> Aha. Üç tane şimdi ortaya koyacaksın. Üçünü de bağlayacaksın tepeden.
Ondan sonra etrafına saracağım.
Ee, aynen öyle.
Bunlar kışlık burada duracağı diyor. Durur diyor ya. Kız yüklerimi attım ben gidiyorum ahıra. Ebat. Ama hasettim ha. Ağır. Hepsini alıyorum da. Ha bunlardan kurtulamadım.
Sen abi aldı ben alayım bunları, alamazsın tabii.
Aynen aynen.
Zeynep. İn aşağı kuzum, düşersin elinden aşağı hadi.
Haydi koyalım bunları abi akıllı. Oo. Ay bala.
Gel aşkım, dikkatli ol Zeynoş. Yavaş yavaş kış ekinleri gelecek arkadaşlar. Maruldur, soğandır, lahanadır.
Kızım oradan aşağı iner misin?
Gene başlayacak sizden bir lahanalar.
Bak şimdi bak.
Maydanoz da yavaş yavaş bitti. Pazıcıklar da var.
Aşağı in düşersin oradan hadi.
Gel teyzeciğim gel hadi.
Bu Köy hayatını çok seviyorum ama köy hayatının bir zorluğu var. Hasta da olsan, usta da olsan bunlar dilsiz hayvan, yapmak zorundasın. O yönden çok zor. Bir de her insanın bir kızı olmalı yani. Allah. Ama abam çok şanslı uşaklarında, nazar almasınlar. Akşam biz abamla çarşıya gittik geldik. Ahmet ahırdan çıkmış.
Büyük oğlan.
Büyük oğul abamın. Tertemiz çöpünü möpünü toplamış, güzel süpürmüş, silmiş. Girdim ahıra, ahır aynı yaptı ev gibi. Dedim oğlum sana maşallah vallahi. Senin kıymetini bilmeyen gitsin denize atsın kendini.
Rabbim hayırlısını nasip etsin. Ben her zaman diyorum. Allah hayırlısını versin. Yok erkekmiş, kızmış. Ben uşaklarımdan hayır, yani çocuklarımdan memnunum. Allah da razı olsun. Ben razıyım. Allah ne muratları varsa versin.
Bir benden razı değilsin değil mi?
Oo.
Kondoş. Abi.
Çok şükür.
Aba.
Ne diyordum sana da yapışkan ötü var ya işte.
Kız.
Ha.
Baksana. Böbreklerimden yukarı çıkıyor.
Ha, diz, diz, dizinde var.
Tavuklar çıkarayım.
Tavuklar yeni koydum yerine.
Niye?
He?
Onlar dışarıda mıydı?
Hmm.
Hayır.
Sabah açtım kapının önünde oldum arkadaşlar, şey yaparım. Seni <laughs> telefonu ben buraya çeviremiyorum dedim sana.
Benimki olmuyor mu?
Olmaz.
Kız incirde de bak ki bir tane var mı? Bu kadar aradım bunu. Bunları ben siz nasıl yiyeceksiniz? Tabak ediyorum bunu.
Oo Filiz abla da değilsin ya şimdi ben mahvolacağım. Ama atacağım şeyi.
Biz şaka diyorum zaten.
Dondurucuya atacağım, geldim yaparsın reçel.
Ben reçelini istemiyorum ki, ben elimde yemek istiyorum. Geçen sene abile eterdim, daha erken zamanıydı yani.
İncir reçelim bile benim var ha şimdi de.
Yemeyeceğim. Ben elimde isterim. Çarşıda da yok. Çarşıda hep çürük. Yani başka yerin inciri ya. Ama yemesem ne olur, boş ver. Ay.
İncirleri de var mübarek. Baksanıza arkadaşlar, göstereyim size. Yıkılıyorlar. Ama henüz olmadı. Bu da bir de bunun dibin burada musluk var ya, bakın arkadaşlar buradan dibine sürekli su akar.
Hiç yok. Daha da bakmayacağım.
Yok yok Filiz, ben her gelirim bakarım. Sabah şey.
Daha bakmayacağım. Canlar kendinize çok iyi bakın. Videomuzu burada sonlandıralım. Bunun sonuna da e, abamın yayla videosunu koyacağım bir iki parça. Allah'a emanet olun. Bir başka abamın videosunda görüşmek üzere. Ben kapanışı yapayım. Hoşça kalın. Beğenileri yapmayı unutmayın. Kanalımızda kalın.
Hoşça kalın. Hayırlı seyirler, hayırlı akşamlar canlar. Hepinizden şimdiden Allah razı olsun. Selamünaleyküm. Canlar kanalımıza hoş geldiniz. Ee, biz şimdi yayla şenliğine geldik. Kayabaşı Yaylası. Bugün şenlik var. Ama müthiş de bir kalabalık var arkadaşlar.
Bakın şimdi araba, insan. Şuraya bakın. Arka taraf dolu. Biz arabamızı arkaya bıraktık. Çünkü hiç bu tarafa geçiş yok. Şuraya sis de var acayip şekilde. Bakın insanların bir kısmı burada, bir kısmı ağaçların altında. Herkes mangalını. Şuraya bakın. Bakın şuraya. Bugün büyük bir şenlik olduğu için dedim size de çekim yapayım, göstermiş olayım. Erdoğan'la şu oldu, arkada kaldı mangal yerinde. Dedi siz gidin, biz gelmeyeceğiz. Biz de, de ateşi yakarız. Şimdi böyle çekeyim çünkü gittiğimiz yerde horon var. Ee, bilmiyorum orada çekim yapabilir miyim fazla. Biliyorsunuz YouTube müzik kabul etmiyor ama bakalım çekebilirsem gene çekeceğim. Telif hakkı olduğu için. Şuraya bakın arkadaşlar, büyük bir insan seli var sanki. Şuralar dolu. <laughs> Bak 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 bak. Bakın şuna bakın bak. Koşuyorum peşine şimdi. Bakın arkadaşlar.
E o da oran edecek belki. Gelmedim yani.
Seni yerim ben.
Onlar niye bu şenliğe gitmiyor?
Bakın buranın.
Adam da.
Alo.
Oo, Erdoğan'dan para da almadı. Belki de bir şeyler sataylar bu.
Şuna bakın.
Ha?
Gittiğim yerde şimdi çok vardır.
Ha buraya bizi getirmedi Erdoğan da biz geldik ha. Marun hep böyle
Ama Erdoğan da gün, günah ne şimdi biz de günah. Burada duralım. Yukarısına geçiş yok dediler bize.
Var var onun günahı da var.
Ay ona bak, köpeğe bak.
Mecbur. E, bıraktık her şeyimizi. Eti, mangalı, semaveri, yani çullarımızı bile serdik. Onlar ateş yerlerini bile ayarladılar. E, biz buraya demin geldik. Bir daha geri döndük. Yani buraya gelin diye. İstemediler. Biz dedi buraya her şey koyduk. Eşimle Erdoğan orada şu an. Evet. Buranın girişi de böyle arkadaşlar. Her şey var. Bak. Bakın.
Çifti mi on lira amca? He, çifti yirmi lira mı?
Aha Filiz başladı.
He, ama şeyi bilem oran edelim de gelirken alırım. Yastık yüzlerini yüz tutmayalım. Selamlar.
Heh. Bakın burada da yine satış da var yani yeme yerleri var, satışlar var. Buraya gelmek isteyen de gerçi.
Ha.
Zeynep gel.
Aa anne. Teyzenin aynasından. Teyze.
Ha canım benim.
Senin kırmızı aynan var ya.
Evet.
Aynısından.
Tabii ki bak.
Ha, Zeynep'in gelinliğini buldum.
Çok güzel değil mi aşkım?
Tamam.
Ha bebek ne kadar?
Ses.
Ne kadar güzelmiş kız.
Anne, baba diyor ki orada bir çocuk kaybolmuş, ayrılmayın.
Bakın. Mustafa tak kafan annesi, ne güzel yakışır sana. Sen tak Mustafa, sen tak.
Ya ben, ben de zengin.
Tak anneciğim tak. Ha?
Zeynep beğendiğin varsa aşağı gelirken alırım sana. Beğendin mi?
Bu da benim küçük oğlum Elifciğim.
He?
Elbisesini sevdim.
Kızım elbisesi elbise değil, bunlar perde perde. Perdeden gelinlik yaptırın.
Perde mi?
Tabii perde.
Bakın her şey var burada. Bakın bordo mavini yapmışlar. Yine Trabzon'un simgesi arkadaşlar her yerde var. Evet buralarda böyle canlarım. Bakın orada da oyun, çocuklar oyun yerleri var. Salıncaklar var. Gördüğünüz gibi. Evet. Acayip bir insan seli var arkadaşlar. Bakın. Köy tereyağlarımız, keçi peyniri, tulum peyniri, pestillerimiz. Biz de buradan aşağı giderken mutlaka bir şey alacağız. Ekmeklerimiz var. Bakın benim eşim her geldi bundan alır mutlaka, yine de alacağız dedi. Biz yemek yedikten sonra dedi geldik mi yeriz dedi. Ondan sonra bir daha yukarı çıkar alacaklarımızı alırız dedi. Eşim buradan çok mesela balını, pestilini sürekli.
Abla hiç duyulmuyor, konuşma ya.
Oo, şu kalabalığa bakın ana.
Abla içeri girelim.
Şampiyon takımı, şampiyon taraftarları, kendinizi kuvvetli bir alkışlayın. Harika görünüyorsunuz her seneki gibi.
Bakın.
Size güzel bir iki tane slow okuyacağım. Ondan sonra horona doymayacağız bugün zaten. Çok değerli üstadlarımız var. Türkücülerimiz var.
Arkadaşlar ben kapatayım. Yine biraz sonra açmaya çalışacağım. Videoma devam etmeye çalışırım.
Yarim gitti ormana, ormanlar karışacak, ormanlar karışacak. Bu gayban nasıl olur? Beni yaşatmayacak. Bu gayban nasıl olur? Bizi yaşatmayacak. Karşımda durdu yüzüm, Adımı soruyorsun, karşımda duruyorsun. Adımı soruyorsun, bana bakıp da gülme. Ateşle oynuyorsun, ateşle oynuyorsun. Hey, hayırdır sevdalım yeminli, yem yeminli, yeminli, yem yeminli. Ettim kendi kendime, sevdalıktan emekli. Ettim kendi kendime, bu yayladan emekli. Karşımda duruyorsun, adımı soruyorsun, bana bakıp da gülme. Ateşle oynuyorsun, bana bakıp da gülme. Ateşle oynuyorsun, ateşle oynuyorsun. Pencere mavi boyu, boyattım boydan boya. Bir kerecik bakmayla, kız sana doyamam ya.
Yaşayın be.
Bir kerecik bakmayla, kız sana doyamam ya.
Hey maşallah.
Şartlarını çıkarmışsın, saçını boyamışsın. Aldım haberlerini, bana inat yapmışsın. Şalvarını çıkarmışsın, saçını boyamış. Aldım haberlerini, bana inat yapmış. Aldım haberlerini. Ya kula ya.
Abi Erdoğan arayın ben arayın.